Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Erkam Yayınlarından çıkan Riyazus Salihin isimli hadis kitabımızın birinci ciltinin dört yüz kırkıncı sayfasındaki yüz on altıncı hadisi şerifi seslendireceğiz. Sallu ala Resulina Muhammed. Enes radıyallahu anhuma şöyle dedi. Allahu Teala peygamberin vefatından önce vahyi sıklaştırdı. Öyle ki peygamber aleyhisselam vahyin en sık geldiği bir sırada vefat etti. Buhari'de ve Müslim'de geçmiş bu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi açıklayacak olursak Müslim'in rivayetinde vahyin en çok Hazreti Peygamber'in vefat ettiği gün geldiği kaydı bulunmaktadır. Buhari'den alınmış bu rivayette ise gün kaydı yoktur. Vahyin pek sıklaştığı bir sırada denilmesi tarihi gerçeğe daha uygun gözükmektedir. Hazreti Peygamber'in son zamanlarında vahyin sıklaşması İslam toplum yapısının ve grup grup gelip Müslüman olan insanların ihtiyaçları ve problemleri dolayısıyladır. Artık sistem tamamlanmaktadır. Bu yoğunluk bir taraftan da Hazreti Peygamber'in dünyadan ayrılma zamanının oldukça yakınlaştığının işaretidir. Nevevi merhumun muhaddislerin tefsir ve Kur'an ile ilgili bölümlerde naklettikleri bu hadisi, ömrün sonunda hayrı arttırmak konusunda zikretmesi, bu uygulamanın sünnetullah'a da uygun düştüğünü göstermekte, mevzuyu böylece daha da güçlendirmek istemesiyle açıklanabilir. Halkımızın gidecekle öleceği çok çalıştırırlar sözü de bu genel kaidenin bir başka şekilde tespit ve itirafıdır. O halde son anlarında bile hayra, ibadete yönelmeyenlerin gafleti ve tabi zararı pek büyük olacak demektir. Bu hadis-i şeriften ne öğrendik dersek, bir. Hazreti Peygamber vefat etmeden önce vahyin sıklaşması, son demlerde hayrın arttırılmasına teşvik eden ilahi bir uygulamalıdır. iki. Son fırsatları olsun değerlendirmeye bakmak lazımdır. Rabbim son fırsatları değerlendirenlerden eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.